Sen şimdi düşüş trendi ya bu. Düşüş trendinde iki tane dip bulman lazım.
Hı hı.
Çiziyorum. Şurası ilk dip. Bak burası ilk dip, en dibi. Bir de bunun solunda bundan önceki dibi bulman lazım. Diğer dip burası mı?
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Bu iki dibin arasındaki en yüksek tepe.
Doğru.
Aha burası değil mi? Değil mi?
Kesinlikle.
Bak bu mal burada marketini değiştiriyor. Yani trendini değiştiriyor. Yani piyasa artık düşüş trendinden yükseliş trendine geçiyor. Buraya kadar hemfikir miyiz?
Tamamdır.
Tamam. Buradan yukarıya geçtikten sonra bak böyle seviye yukarıya geçtiğinde şimdi nerelerden dönecek o zaman bu mal?
Kesinlikle.
Hani bizim o breaker block, order block dediğimiz alanlar nereler? Şimdi onlara bakacağız aslında. Onu demek istedim. İstersen bir daha temizleyeyim, çizeyim, öyle konuşalım, olur mu?
Olur abi.
Tamam. Şimdi mal geldi kırdı bizim market yapısını.
Hı hı.
Şimdi bizim işte hani az önce sana dedim ya, ismini ezberlemene gerek yok ama yerleri önemli.
Hı hı.
Sen ilk önce tepkiyi şu alanda aramalısın. Marketin kırılım noktasında. Böyle gelip dönecek mi? İkinci tepkiyi bu mal burası order block dedik değil mi?
Doğru.
Derslerimizde.
Hı hı.
Buradan aramalısın. Şimdi buraları neden söylemiştik? Market yapıcı bu order block alanında adam ora kırılmasın diye kişi, şahıs, kurum fark etmez, market yapıcı dediğimiz kişi burada orayı olabildiği kadar limit emir atıyor. Yani oraya mal yığıyor. Oranın altına atmasın diye. Durmadan oradan tepki versin yukarıya diye.
Tamam.
Anlatabildim değil mi? Şimdi bunu yaptığı için biz orada gidip de direkt şey arıyoruz.
Anladım baba.
Yani oradan işlem arıyoruz. Bir dönüş arıyoruz. Oldu mu abi buraya kadar?
Oldu babacığım. Bir şey sorabilir miyim?
Tamam. Evet.
Şimdi burada bu sistemde şimdi dedik ya order block tepemiz burası. Bu işlem gelirse market kırılımından sonra çizmem gerekiyor.
Tamam, evet.
Yoksa başka türlü anlatamayacağım. O yüzden kusura bakma.
Çiz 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 abi. Estağfurullah.
Buradan ya gelip buraya yukarı dönecek. Birinci olasılık.
Evet. Evet.
İkinci olasılık da buradan aşağı verip yukarı doğru çıkacak.
Kesinlikle öyle.
Bunları tahmin etmenin başka bir yolu yöntemi var mı? Yoksa bunlar gene iki tane şık olarak karşımıza çıkacak mı? Yani bu şıkları teke indirebilecek.
Şimdi başka yöntem yolları var. İleriki müfredatlarda göreceğiz. Ama öncelikle senin her zaman dikkat edeceğin husus esas bu olacak.
Ha,
Çünkü piyasa burada dönmek istediğinde, bir rally ile devam etmek istediğinde kısa vade hareket eder. Yani order bloğuna indirmez de breaker block dediğimiz o alanın içerisinden bir tepkiyle yukarı gider ve devam ettirir sert alışla. Ama diyelim ki piyasada kısa vadede önemli bir haber geldi. Satış ağırlıklı aşağı gidecek yani ağırlıklı olarak. Hemen ne yapar?
evet.
Order block olarak aşağı iner.
Peki başkan, bunu saatlikte mi, 15 dakikada mı, 5 dakikada mı bakmak, hangisine bakmak daha sağlıklı olur?
Abi dakikalıkta bile bakabilirsin. Hepsinde. Hepsinde. Bak bu haftalıkta da, aylıkta da, günlükte de, dakikalıkta da hepsinde kullanacaksın.
Hani şimdi aylık baktığın, haftalık baktığın zaman çok garantici bir sistem olur. Veyahut da günlük baktığın zaman da çok daha
Evet. Tabii vade büyüdükçe, vade büyüdükçe ne oluyor abi? Güç de artıyor. Momentum gücü de artıyor.
güçte daha. Aa, evet, haklısın.
Aynen öyle. Abi
Başkanım çok süper. Heyecanlanmaya başladım.
<laughs> e,
Evet abi.